Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yaz sezonunun dikkat çeken projelerinden biri de Ada Masalı. Ay Yapım imzalı dizinin başrol oyuncuları Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın uyumu seyirciler tarafından da çok beğeniyle takip ediliyor. İzmir'de çekilen dizinin setinden son dönemde gelen bilgilere göre projede Haziran ve Poyraz karakterlerine hayat veren iki yıldız arasında bir yakınlaşma söz konusu. Arkadaşlar, Alp Navruz geçen aylarda Turan ile ilk tanıştıklarında bildik, birbirlerine pek ısınamadıklarını söylemişti. Ancak ikili birlikte çalışmaya başladıktan sonra çok iyi anlaşmaya başlamıştı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.